Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Kaç geceler bana ninni söylerdi. Hasta olunca oydu başucumda bekleyen. Biraz yorulmayayım, üzülmeyeyim, hemen alır kucağına okşardı, saçlarımı öperdi. Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Uzun kış geceleri masal masaldı. Güzel çoban kızları, iyi kalpli sultanlar, bir suyun akışı gibi geçip gitti zamanlar. Şimdi ne o dünkü çocuk ne de o masal kaldı. Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Yıkayan oydu mürekkep lekeli parmaklarımı. Akşam biraz geciksem yollara düşerdi. Sokağa çıkarken yavrucuğum üşütme derdi. Hemen bir kazak örerdi biraz boş kaldı mı. Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Bilirim yine kalbinde yerim anacığım. Selam sana anneler günü İstanbul'dan. Yeni dönmüşçesine bir akşam okuldan, vefalı ellerinden öperim anacığım.